Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, malum 10 Ağustos Pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi Erzurum'da neler oluyor? Özellikle güney ilçelerinde sevgili izleyiciler Ali Cengiz oyunları oynanmaya başlandı. Özellikle ve özellikle Adalet ve Kalkınma Partili meclis üyeleri başta olmak üzere partililere baskılar yapıldığı iddiaları dolaşmaya başladı ve Karayazı'da 3, Tekman'daysa bir meclis üyesinin AK Parti'den istifa ettikleri yönünde bilgiler gelmişti. Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Fatih Yeşilyurt bugün düzenlenen basın toplantısında bu konuyu ele aldı ve baskılara asla boyun eğmeyeceklerini söyledi. Müceldili Konağı'nda düzenlenen basın toplantısında bir konuşma yapan AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt, 10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimine değindi. Yeşilyurt, 10 Ağustos'ta 12. Cumhurbaşkanı'nı seçmek için sandık başına gidiyoruz. Cumhuriyet tarihinde ilk kez Cumhurbaşkanımızı halk seçecektir. Bu durum gerek halkımızda gerekse teşkilatlarımızda büyük heyecan uyandırmaktadır. Erzurum'da tüm seçmenlerimizi sandık başına gitmelerini, seçimlere katılım sağlaması için teşkilatlarımız lojistik destek sağlayacak dedi. Güney ilçelerinde yaşanan istifa olaylarına da değinen İl Başkanı Fatih Yeşilyurt, seçimlerde halkın huzur içinde oy kullanmaları için gereken tedbirlerin alındığını ve baskılara asla boyun eğmeyeceklerini belirtti.
Cumhuriyet tarihinde halkın seçeceği ilk Cumhurbaşkanlığı seçimi arefesindeyiz. Dolayısıyla bu seçim hem biz teşkilatlar için, hem halkımız için, hem Cumhuriyet tarihi, siyasi tarihin önemi için çok büyük fayda arz ediyor. Daha önceki seçimlerin yapılış şekillerini biliyoruz. Milletvekillerinin sindirildiği, hukuk ve askeri vesayetin hakim olduğu Cumhurbaşkanlığı seçimlerini yaşadık. İnsanlarımız bu seçimleri unutmadı, unutmayacak. O yüzden bu seçimi önemsiyoruz. Millet iradesinin hiçe sayıldığı, insanların verdiği reylerin çöpe atılıp bazı kesimlerin, az önce de bahsettiğim gibi vesayet sisteminin görüşlerinin, kanaatlerinin, isteklerinin ön plana çıkarıldığı Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaşadı bu insanlar.
Mecliste seçime giren milletvekillerine yapılan baskıları biliyoruz. Asker, hukuk, çeşitli baskılarla insanların reylerini kendi görüşleri doğrultusunda sandığa yansıtmayı başardılar. Ama bu başarıları başarı olmadı, hezimete uğradı. Çünkü 2007'de yapılan referandumda Türk insanı dedi ki artık biz kendi Cumhurbaşkanımızı kendimiz seçeceğiz.
Evet, bugün düzenlenen basın toplantısında AK Partili belediye başkanları ve partililer adeta gövde gösterisi yaptı. Konu Cumhurbaşkanlığı seçimiydi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın aday olduğu Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi mikrofon eline alan Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen tüm ilçelere eşit mesafede hizmet götüreceklerini bir kez daha yeniledi ve pazar günü herkesin sandık başına gitmelerini istedi. AK Parti İl Teşkilatı tarafından Müceldili Konağı'nda Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde bir toplantı düzenlendi. Toplantıya Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt, ilçe belediye başkanları, AK Parti il ve ilçe teşkilatlarında görev alan çok sayıda partili katıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de güney ilçelerinde terör örgütünün vatandaşlar üzerinde baskı yaptıklarını ifade ederek gerekli güvenlik tedbirlerinin alındığını açıkladı. Başkan Sekmen, 10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı arifesinde biz de tavrımızı belirlemek net bir şekilde aranızda bulunuyoruz. Bu seçim sadece Türkiye'de değil, dünyada yakinen takip edilmekte. Çünkü ilk kez Cumhur Reisi halkın oyuyla seçilecek. Bugün de bu seçimde halkın reyiyle ilk Cumhurbaşkanı seçilecek. Tabii bir yanda yıllardır siyasete hizmet etmiş, milli iradeye saygı göstermiş birisi, diğer tarafta da vesayet sisteminin bir takım yerlerden önerilmiş, belirlenmiş bir aday ve diğer tarafta baskı yapılıyor, kültürümüzü yaşayamıyoruz diyen ama bugün güney ilçelerimizde maalesef halka baskı yaparak oyunuzu şuraya verirsiniz diyen bir anlayışın temsilcisi. Halkımız oyuna sahip çıkmalı, halkımız korkmamalı, oyuna namusu gibi sahip çıkmalı dedi.
Cumhurbaşkanlığı seçimi arifesinde biz de yerel yönetici olarak tavrımızı belirlemek, net bir şekilde kamuoyuna duyurmak üzere burada aranızda bulunuyoruz. Önce şunu ifade edeyim ki bu seçim sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da, Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, dünyanın birçok yerinde yakinen takip edilmekte. Çünkü ilk kez Cumhuriyet döneminde bir cumhur reisi halkın doğrudan oyuyla seçilecek.
Güney ilçelerinde yaşanan sorunlara da değinen Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Güney ilçelerde ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, AK Parti'ye yakın insanlar tehdit ediliyor, kaçırılıyor. Bilsinler ki bizim inancımız gereği hiçbir şeyden korkmayız. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Biz buna inanan bir ekibiz. Teşkilat mensubu kardeşlerime sesleniyorum. Asla taviz vermeyeceğiz. Şunu da bilsinler ki bunu yanlarına bırakmayacağız dedi.
Parlamentoda bu durumu yakinen yaşamış, görmüş birisi olarak aranızda bunları ifade ediyorum. Nasıl o gün bir Cumhurbaşkanlığı seçiminin zorlaştırıldığını, vesayet anlayışıyla baskı altında alındığını yaşayarak o gün gördüm. O gün hamdolsun bir erken seçimle halkımız düğümü çözdü ve gerekli tavrını ortaya koydu. Bugün de bu seçimle, halkın reyiyle inşallah ilk Cumhurbaşkanı seçilecek. Tabii bir yanda yıllarca siyasette hizmet etmiş, halkın değerlerini ön planda tutmuş, milli iradeye saygı göstermiş, milli iradeye kulak vermiş birisi, diğer taraftan da vesayet sisteminin bir takım yerlerden önerilerek belirlendiği bir aday. Ve yine diğer taraftan efendim bize bu ülkede yaşam hakkı tanınmıyor, baskı yapılıyor, kültürümüzü, değerlerimizi yaşayamıyoruz diyen ama bugün güney ilçelerimizde maalesef halka baskı yaparak, toplantı yaparak oyunuzu ya şuraya verirsiniz veya vermezsiniz diyen bir anlayışın temsilcisi.
Bültenimize üzücü bir haberle devam ediyoruz. Erzurum'un Aşkale ilçesinde Kop Tüneli inşaatında meydana gelen kazada bir işçi hayatını kaybetti. Erzurum Bayburt Karayolu Aşkale Kop Tünel inşaatında meydana gelen trafik kazasında tünel içerisinde harfiyat yükleyen kepçe operatörü kamyon yüklemek üzere geriye doğru hareket ettiği sırada arkasındaki işçiyi fark edemeyerek ezdi. İş makinesinin altında kalan Hüseyin Çelik olay yerinde hayatını kaybetti. Erzurum'da görev süresi dolan ve EDOK Eğitim ve Doktrin Komutanlığı'na atanan 9. Kolordu Komutanı Korgeneral Kamil Başoğlu, Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar'a veda ziyaretinde bulundu.
Korgeneral Kamil Başoğlu ile Erzurum'da görev yaptığı sürede çok iyi bir diyalog içerisinde olduklarını ifade eden Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, Erzurum'un ve bölge halkının büyük sevgisini kazanan değerli komutanımızı ordumuzun yeni komuta kademesinde görmekten büyük mutluluk duyacağız dedi. Kendisini daima şükran ve minnetle anacaklarını vurgulayan Başkan Orhan Bulutlar, Korgeneral Başoğlu'na ziyareti anısına gümüş işlemeli oltu taşı tesbih, şehir takvimi, belediyenin kültür yayınlarını içeren kitap, Erzurum fotoğraflarını içeren albüm hediye etti. 9. Kolordu Komutanı Korgeneral Kamil Başoğlu ise Erzurum'da görev yaptığı süresi içerisinde çok değerli dostluklar edindiğini belirterek Erzurum'da görev yapmanın mutluluğunu yaşadığını söyledi.
Saatli maarif takvimlerimiz vardı ve inanılmaz güzel şeyler vardı.
Evet.
Arkasında bugünkü yemek şeyleri, özel şeyler.
Bunlar çok güzel tepkiler var. Evet. Sadece Erzurum'a ait. Başka hiçbir yere ait değil.
Evet. Hakikaten güzel olmuş. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aziziye ilçesinde yıldırım düşmesi sonucu çobanlık yapan bir kişi hayatını kaybetti. Aziziye ilçesine bağlı Bingözle mahallesinde öğlen saatlerinde meydana gelen olayda mahalle yaylasında hayvanları otlatmak için götüren SÖ'nün üzerine yıldırım düştü. SÖ olay yerinde hayatını kaybetti. SÖ'nün akşam saatlerinde mahalleye dönmemesi üzerine olay ortaya çıktı. Yaylada mahalle sakinleri tarafından SÖ'nün cesedi bulundu. Yapılan ilk incelemede SÖ'nün yıldırım düşmesi sonucu öldüğü belirlendi. Erzurum Ziraat Odası Başkanı Mücahit Harmandar'ın et fiyatlarının yükselmesinin tek sebebinin kasaplar olduğunu söylemesine ilişkin konuşan Kasaplar Odası Başkanı Kenan Ejder, Mücahit Harmandar'ın kasapları yanlış tanıttığını ve kasapların durumlarını bilmeden konuşma hakkı olmadığını ileri sürdü. Kasaplar Odası Başkanı Kenan Ejder, kasaplara yönelik açıklama yapan Yakutiye Ziraat Odası Başkanı Mücahit Harmandar'a sert çıktı. Kenan Ejder, Mücahit Bey ete gelen zamların suçlusunun kasaplar olduğunu belirtmiş. Bu piyasayı bilen birisi bunları diyemez. Biz burada yasa dışı bir şey yapmıyoruz. Et piyasası için belirlenen fiyatlara %20'lik kar payı koyma hakkımız var. Ama biz sadece %10'luk karla satış yapıyoruz. Harmandar önce piyasayı araştırsın, ondan sonra konuşsun dedi.
Türkiye'de et sıkıntısı olmadığını, ancak sıkıntının ülkeye giren kaçak et ve ülke içinde kesilen kaçak etler olduğuna değinen Kenan Ejder, Harmandar Bey önce gitsin kaçak et piyasası hakkında konuşsun. Ülkemizdeki kaçak et kasapları çok etkiliyor. Kaçak kesilen ve ülkeye kaçak giren etler sağlığımızı da olumsuz yönde etkiliyor. Yaşanan birçok hastalığın en temel sebeplerinden birisi olan kontrolsüz et piyasası aynı zamanda kasapları da olumsuz etkilemektedir dedi. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından çıkarılan hijyen eğitiminin çok güzel bir uygulama olduğunu ancak eksik yönlerinin olduğunu vurgulayan Kasaplar Odası Başkanı Kenan Ejder, öncelikle bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir projenin uygulanması çok iyi bir şey. Ancak bu hijyen eğitiminden önce sokak aralarında sağlıksız ortamlarda kesilen etlerin önüne geçilmesi gerekiyor. Vatandaşı en çok tehdit eden unsur bizlerden önce onlardır dedi. Geçiyoruz Çat ilçesine sevgili izleyiciler. Çat'ta hafif şiddetli bir deprem meydana geldi. Erzurum'un Çat ilçesinde bugün sabahın erken saatlerinde hafif şiddetli bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi'nden alınan verilere göre merkez üssü Çat'a bağlı Budaklar Köyü'nde sabah saat 04.14 sıralarında 14.0 kilometre derinlikte 2.0 şiddetinde deprem meydana geldi. Meydana gelen hafif şiddetli depremde can ve mal kaybının olmadığı açıklandı. Sevgili izleyiciler, hani derler ya, Erzurum için bir taş koyandan Allah razı olsun. Evet, Erzurum güzelleşiyor, Erzurum gelişiyor. Nasıl mı? Malum Erzurum'un can damarlarından biridir taş mağazalar. Ve Taş Mağazaları Koruma Yaşatma Derneği de bu caddenin daha da güzelleşmesi için projeler geliştirip Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e sundu. Ve Sayın Sekmen de bu projeleri hayatiyete geçirmek için gerekenin yapılacağını belirtti. Taş mağazalarının üzeri kapanacak. Erzurum ekonomisinin can damarı olarak bilinen taş mağazalarda 160'a yakın iş yeri bulunuyor. İlimizin en hareketli caddesi olan Taş Mağazalar Caddesi daha önce trafiğe kapanmış ve yeni bir görsellik sunulmuştu. Taş Mağazaları Koruma ve Yaşatma Derneği yöneticileri caddenin Cedid ve Bat Pazarı ile birleştirilerek yeni bir konsept kazandırılması için yerel seçimler öncesi AK Parti Başkan Adayı Mehmet Sekmen'den söz almıştı. Seçimler sonrasında başkanlığı kazanan Mehmet Sekmen'in sözünü tutması dernek yöneticilerinin yüzünü güldürdü.
Yapılacak olan projeye göre taş mağazalarının üstü tamamen kapanacak. Ancak dernek yöneticileri bu projeye esnafın da onay vermesini bekliyor. Dernek Başkanı Suat Demirci, esnafın isteğine göre caddenin akıbetinin belli olacağını ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in kendilerine verdiği sözü yerine getirdiğini açıkladı.
Şöyle söyleyeyim, şu anda projeler tam anlamıyla bitmedi. Çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Biraz önce gördüğünüz kadarıyla şöyle ben göstereyim. Taş mağazaların üstünün kapalı halinin ufak bir görsel görünümü. Şimdi iç detaylar da zaten hazırlanıyor. Onlarla ilgili bir çalışma da devam ediyor. Nasipse bu yıl içinde burayı tamamen bitirip üstünün kapanması ve cephelerin yapılması tamamen bitecek. Ama tek taş mağazalar olarak yapmıyoruz. Cedid Caddesi'ni ele alıyoruz. Cedid Caddesi yapılacak. Batpazarı Caddesi. Yani bu bölge tamamen yapılacak ki. Çünkü yapılmadan taş mağazaları ister altın kapla bir anlam ifade etmez. Tarihi eserleri ortaya çıkarmazsan bir anlam ifade etmez. Zaten Erzurum'da çoğunlukla tarihi eserin bulunduğu bölgeler var. Bunları Sayın Başkanımız Mehmet Sekmen tarafından yoğun bir tempoyla çalışılıyor. Nasipse bu yıl çok güzel şeyler olacak.
Palandöken Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürü Metin Yiğit, ilçede yapılan denetimler hakkında ekibimize bilgiler verdi. Gıda Tarım ve Hayvancılık İlçe Müdürü Metin Yiğit, Ramazan ayında 69 satış yeri denetimi yaptıklarını ve toplamda 81 işletmeyi denetlediklerini belirterek, denetlemelerde halkın sağlığını etkileyecek hiçbir unsura rastlamadıklarını ancak bazı işletmelerin daha duyarlı olması noktasında uyarıldığını belirtti.
Bu kapsamda 69 tane satış yerini denetledik. 12 tane de toplu tüketim yerlerini denetledik. Toplam 81 tane işletmemizi denetlemiş olduk. Bununla birlikte hafta içi 50 tane, hafta sonu da 10 tane olmak üzere toplam bir aylık süre içerisinde, yani Ramazan ayı süre içerisinde 60 tane denetleme yaptık. Bu denetlemelerimizle ilgili karşılaşmış olduğumuz herhangi bir cezai müeyyide uygulamış olduğumuz bir şeyimiz yok, işletmemiz yok. Yalnız bazı işletmelere uyarı verdiğimiz işletmelerimiz mevcuttur. Şu kapsamda da şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Vatandaşın sağlığını direkt etki eden olumsuzluklarla ilgili uyarı verme inisiyatifimiz yok. Direkt iş yerini kapatıp cezai müeyyide uygulamak zorundayız.
Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşçakalın.